Hadi kolay gelsin. Tekrar kolay gelsin.
Eyvallah.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Fiyatlar. Arkadaşlar müsaade üzerine gelmesin.
14 hayır, yöneticilik yaptığı için ondan alınmıyor.
Kolay gelsin. Oo, kestane balı, çiçek balı.
50 kuruş yok vallahi. Tamam bak 100 lira. Tamam. Hazırım bak bakalım. Helal et ama.
Kolay gelsin arkadaşım. Hızlı geçelim buradan.
Topla A yazıyor. Hemen dışarı çıktık abi.
Kolay.
Aradık ama böyle böyle.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Vay vay vay. Vay fotoğrafını videosu.
İyi poz verdin mi?
<laughs> Verdi verdi. Hadi kolay gelsin.
Kamyoncu bizim. Kamyoncu.
Maşallah maşallah.
Kamyoncu. Hangi gazete? Karaambar Kamyoncular Kooperatifi man şoförü.
Karamursel sokakları devam.
Evet. Abi bu da bizim kayamız.
Oo, merhaba kardeşim.
Kaya. Kaya zıpla. Zıpla Kaya. Kaya Rıfat'ın yağına bak 20 kağıt. Gel buraya.
Hadi kolay gelsin.
Kaya. Gel.
Müsaade. Ha yine doldu bu ya. Of.